Geri dönüşüm, geri dönüşüm. Geri dönüşüm, geri dönüşüm. Geri dönüşüm, geri dönüşüm. Çöpe atma da geri dönüştür. Orman, deniz, hava, su hepsini koru. Sürdürülebilir çevre bugünkü konu. Kağıt, plastik, metal, cam dön geri. Atma çöpe dönüştür, gelsin geri. Hepsinin ayrı ayrı her yerde yeri. Koru insan olarak yaşadığın yeri. Bak bura kağıt, bura cam, bura metal yeri. Koy yerine hepsini dönsün geri. Çevren olsun yemyeşil, toprak ve ağaç. Çiçek koksun dünya bize de yer aç. Gökyüzü mavisi, denizin rengi. Yeni nesillere de kalsın doğaya sevgi. Geri dönüşüm, geri dönüşüm. Geri dönüşüm, geri dönüşüm. Geri dönüşüm, geri dönüşüm. Çöpe atma da geri dönüştür.